Çok kıymetli arkadaşlarım, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yeni bir soru cevap videomuzda birlikteyiz. Ee, bu videomuzda iki farklı arkadaşımızın sorusuna e, ortak olarak cevap vereceğim. Biri demiş ki, e, hocam abdal düzeninin çeşitleri var mıdır? Bir diğer arkadaşımız da e, demiş ki, kısa sap bağlamamı abdal düzeni çekebilir miyim? Şimdi e, öncelikle abdal düzenini neden çekiyoruz? Bunun e, sebebine bakalım. Abdal düzenini çekmemizdeki en büyük maksat uzun sap bağlamalarımızda açıktan çaldığımızda, yani boş tel, alt la teli, yani la ismini verdiğimiz e, boş tel kararlı olarak eserleri çaldığımızda eserin karar sesini sürekli çalarken dem alabilmek maksadıyla orta telle alt teli eşitliyoruz. Yani orta teli düşürerek alt telle aynı nota, ikisini de la yapıyoruz. Yani la la sol yapmış oluyoruz. Temel sebebi bu. Yani dem alabilmek. Şimdi kısa sap bağlama için şayet hemen şöyle kısa sap bağlamamızı alayım. Bakın e, kısa sap bağlamalarımızda e, umumiyetle, yani la kararlı olan eserlerin e, hepsi de yani alışageldiği üzere bu şekilde çalınıyor. Öyle değil mi? E, yani biz sürekli yukarıdan e, bir dem sesi alıyoruz. Üst telimiz zaten dem. Yani karar sesimiz de aynı en üst, en üst tel. Onun için e, kısa sapta abdal düzeni çekmenin hiçbir manası yok. O zaten kendinden e, çekili zaten. Dem alabilecek şekilde çekili. Fakat e, genelde şunu söyleyeyim. Yani özellikle Neşet Ertaş'ın belli bir dönemden sonra eserleri, e, çalmış olduğu eserlerini büyük tekneli, büyük e, boyutlu bağlamada çalıp e, ve e, re perdesi üzerinden sürekli icra yapması e, beraberinde bir farklılık getirdi ve e, şimdiye kadar bildiğiniz işte abdal düzeni, yani orta telle alt teli eşitleme durumunu ortadan kaldırmış olduk. Normal kara düzen akort çekili olduğu zaman re perdesinden icra ettiğinizde, hemen uzun sap bağlamamızı alalım. Bakın e, yani bu kara düzen çekili şu anda ve ben eserleri re perdesinden icra ettiğimde zaten orta tel karar sesimle aynı. Otomatik olarak mantık itibariyle abdal düzeni diyebilirsiniz buna. Yani e, fakat hani ab, bu bağlama abdal düzeni çekili demenize gerek yok. Fakat mantık olarak abdal düzenine uyuyor. Maksat çünkü e, dem alabilmek. Yani burada çalarken bakın mütemadiyen orta telden ve zaten e, yani abdal düzeninin böyle havasını estirebilmek için umumiyetle e, Orta Anadolu'da ağırlıklı çalınıyor. E, Büyük boy tekneli, e, büyük boyutlu bağlamaları çalan arkadaşlar hep orta tellere bam bam e, taktırıyorlar e, ki o dem sesini çok daha lezzetli duyabilmek maksadıyla. Onun için abdal düzeninin çeşitleri diye bunu ayrıca böyle çeşitlendirip e, bir kafa karışıklığına sebep olmaya gerek yok. Şunu iyice anlayalım. Abdal düzenini neden çekiyoruz? Onu da başta izah ettim. Maksat dem alabilmek arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz sürmeli düzeninden bahsetmiştim. En alt telle en üst teli birbirine eşitliyoruz. Bakın orada da mütemadiyen en üst telden e, dem alarak çalınıyor. Aslında sonuç itibariyle mantık aynı mantık ama o da farklı bir düzen. O şekilde tercih edilmiş bir zenginlik meydana gelmiş. Evet. Sanıyorum e, maksat hasıl oldu. Arkadaşlarımızın kafalarında oluşan sorulara cevap vermiş olduk. Bir başka soru cevap videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.